Arkadaşlar, evet, söylediğim gibi bir çare bulmamız lazım. Çocuklar bu aralar anaokulumuzdaki oyuncakları sevmiyor. Peki bu yıl hangi oyuncaklar getirebiliriz? Şey hocam, bence e, ne getirebiliriz biliyorum ben. Evet. Teddy diye bir oyuncak çıkmış bu aralar. Teddy Bear. Evet, Teddy Bear diye bir oyuncak çıkmış. Üst seviyede yumuşacık bir oyuncak ayıymış. Onu getirebiliriz. Yurt dışında satılıyormuş. Çocuklar şimdi ben oynayacağım, ben oynayacağım diye kavga ederler yani. Ee, onun için farklı bir şey bulmamız lazım. Aslında birkaç tane sipariş edebiliriz. Güzele benziyor bu fikir. Batıracak mısınız bizi Böğürtlen Hanım? <clears throat> Neyse, konumuza dönelim. Ee, başka fikir olan yok mu? Aslında hocam var. Benim kızım bu aralar bir oyuna taktı. Ne oyunu? Şey, bir şey varmış. E, yumuşacıkmış böyle. E, nasıl desem, yumuşacıkmış. Hmm, squishy mi? Evet, squishy, squishy. E, sizin kızınız da mı oynuyor? Yok, benim kızım değil, oğlum oynuyor. Heh, evet işte. E, o olabilir. Hı, fiyatı kaç para? Fiyatı kaç demek istediniz? <clears throat> Evet, e, Benekli Bey, yani bütün mağazalarda değişiyor. Birinde on beş oluyor, birinde yirmi oluyor mesela. on T L olan yok mu? O düştü. on T L olanı ben hiç görmedim. Ah, rehber öğretmeni çağırmıştık. O nerede kaldı? Gir. Ah pardon Limon Hanım. Kusura bakmayın. Yok, önemli değil. Şey hocam, yetişebildim. Anca çünkü bir sürü randevum vardı. Kusura bakmayın. Yok, önemli değil. Hocam ee, kaç dakika geç kaldım? Bir yarım saat geç kaldınız ama olsun. Biz de tam anaokulundaki öğrencileri nasıl mutlu edebiliriz diye düşünüyorduk.
Ya aslında benim bir fikrim var. Ah, böyle patlatıyorlar bir şeyleri. Hep yolda geçerken görüyorum. Ee, bir şey patlatıyorlar ama ne? Balon mu patlatıyorlar? Hayır, ona izin veremem yani. Balonu patlatsınlar da her taraf balon pisliği mi olsun? Ah doğru, hizmetlileri de yazık yani. Yok yok, balon değil. Balona benziyor da. Balon değil işte. Ne ne? Ya anaokulu öğrencileri nasıl mutlu olacak şimdi? Yok neymiş topla oynuyormuşuz da. Ee, başka oyuncak yok mu? Ay başımı yediler ya. Evet yani hocam bir fikir verin bize. Ya bir şey var ama yani onun adını bulamıyorum. İnternetten göstereyim. Tabii tahtadan hemen açalım. Adını bilmiyoruz. Ee, <laughs> ay benim de ayaklarım yoruldu. I, I, e, tamam burada oturayım ben de. Of, of, bulamıyoruz ya. Ne ne? İşte size soruyoruz ne? Hmm, pop, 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 top gibi pop diyorlar işte. Pop, pop, top, top var, pop, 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 pop mu adı? Ya yazabiliriz yani pop diye. Ya siz yan, yazın yine Benekli hocam, yani bulamadım ben. Tamam. Pop aradım. Ee, toplar çıktı. Top mu alacağız yani hocam? Var zaten top. Ya hayır. Pop. Heh, Pop it. Pop it. Pop it. Evet, pop it. Pop it ne? Böyle plastik balon patlatıyormuş gibi. Hocam yine arasınız. Pop it ara. Bu şey mi? Videoları var, izleyebilirsiniz. Tamam. İzleyelim. Heh, işte bu ses. Ne bu muydu şimdi?
Hı? Şimdi arkasıyla oynayacak. Yarım saat sonra. <sighs> Mutlu hocam. Ay tamam tamam tamam. Ha, değiştirebiliriz hocam. Yani hadi değiştirelim diyorum. <laughs> Hadi değiştirelim diyorum. Tamam kapattım kapattım. Ay bu neydi? Yani hocam değiştirelim demeseniz burada biz bayılıyoruz yani. Ama çok güzeldi ses ya. Bence buraya yaptırabiliriz. Evet. Ama onca şeyi nasıl alacağız? Ee, doğru. <laughs> Yok artık. Ben onca şeyi almam yani. Kaç para? Aslında benim bir fikrim var. Çabuk söyleyin, çabuk. Oh, ikide bir de düşmem yok mu? Oh. Oh. Burada ayakta duramıyoruz. Hı, tamam oldu. Evet hocam, dinliyoruz. Aslında hepsini değil de o. Hepsini değil de... Hocam iyi misiniz? Düştünüz de. <clears throat> Konuyu değiştirmeyelim. Tamam. Hepsini değil de sadece iki tane alsak da büyük olarak. Ama almayalım yani. <laughs> Neyse. Toparlıyorum cümlemi. Büyük olarak yaptırsak diyorum buraya popitleri. İki tane olsa şu masayı da ortadan kaldırsak. E, televizyondan zaten bir şey izlemiyorlar. Onu da yani çıkartabiliriz. Eğer sığarlarsa popitler. Yani iki koltuğa da gerek yok. Bir koltuk yeter. Ve son olarak evet popitler olabilir. İki tane ama büyük. Ay çok güzel, biz yaptıralım. Kaç para eder? Hocam çocuklar için her şey yapmıyor musunuz?
Evet yapıyorum. E o zaman yine para, paraya kıyacağız ya. Of. Tamamdır arkadaşlar, bugünkü toplantımız bu kadardı. Gidebilirsiniz. İki ay sonra. Vallahi hiç bu kadar güzel olacağını düşünmezdim. Neyse. E, çocuklar birazdan gelir. E, dersi olan e, öğretmenlerimiz burada durabilir. Ay, oynayasım geldi. Oh! Vay canına. on saniye içinde havaya kalktı. Bu fikri de ben yaptırdım he. Yani fikir sizden çıktı. Ama bu fikir de benden çıktı. Ama bir dakika. Para hesaplaması yapmam lazım. Çok mu para harcadım acaba? Neyse. Ee, şey... Ee, ben gideyim o zaman. E, dersiniz var sonuçta. <laughs> Ya dersimiz olduğundan değil de para hesaplaması yapmaya gitti ya. Aynen, bizim müdür işte. Ay çok güzel görünüyor. Şimdilik benim dersim var. Tamam, ben de sınıf öğretmeni olduğum için kenardan izleyeceğim. Ben de randevularıma gideyim artık. Evet. Gerçekten harika görünüyor. Evet. Neyse, ben kenarda durayım. Ee, çocukları bekleyeyim ben de. <gasps> Bu ne ya? İyi ki bir değişiklik olsun, olsun dedik. Evet ya. Çok güzel olmuş burası. Pardon. Aa, kafam. İyi misin? Tamam, neyse. Ee, görüşürüz. Kusura bakma. Aa. Ya iyi ki bir özür diledik ya. Of, neyse. Ben de büyüye gideceğim. Bak burada kaç tane nokta var öğretmenim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Uuu. Oh. <laughs> Wow. Ah, ama ya öf, on saniye içinde bunlar da hemen şişiyor. Neyse ben de burada zıplayayım. <laughs> Ay gerçekten harika gözüküyor. Wow. Ay bana bunlar yetmez. Bu ne ya küçücük. Ben büyüğe gidiyorum. Wow. <laughs> Ay gerçekten bunlar eziklere göre. Ben popülerlerin yanına gideyim. Ama bunlar popüler değil. Arkadaşlarına böyle konuşma. Wow, ezikler çekilin. Ya ben ezik değilim. Aman bana ne, sen de çok takıyorsun kafaya. Wow, çok harika. Wow, tam bana göre ama patlamıyor. Uh. Uh. Bir dakika. Uh. Bu ne be? Ah! Ah! İnanmıyorum. Yani pardon. Yani bunlar benim kuzenimin elindeki oyuncak mı? <gasps> Ha ha ha, kıskansın kuzenim. Benim okulumda daha büyük var. Ha ha ha. Şişiyor. Hı, patlattım. Gerçekten harikaymış. Benim küçüğünden vardı üç tane. Şimdi iki tane de büyüğünden oldu okulda. Artık annemi üzmeden okula giderim. He tabii e, öğretmenler zorla resim yaptırmazsa. Ha, popitler var. <clears throat> Çocuklar. Yani herkese söylüyorum. Tabii ki de popitler hariç her şeyi yapacağız. Resim de yapacağız. Etkinlik de yapacağız. Derslerimiz devam edecek. Ama eğlenmeniz için böyle bir etkinlik yaptık. Ya of, o zaman yine gitmem okula. <laughs> Uuu, çok eğlenceli. <laughs> Bu kadar eğleneceğinizi düşünmezdim açıkçası. Ee, kahve hocam, siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Sanırım evet. Dalalım! Woo! Çocukluğumu hatırladım. Woo! O, patlamıyor gerçekten bunlar. I, I, gücüm yetmiyor. <laughs> Ay çok güzelmiş. Ay ben en çok küçüğü sevdim. Hurra!
Ya ezikler yetmedi, bir de öğretmenler mi geldi? Öf, ezik öğretmen. Ya öf öğretmen, hadi böyle konuşma. Öğretmenim siz de çıkın, çok yer kaplıyorsunuz. Bana kilolu mu dedin? Sen de ezik mi dedin bana? Siz görürsünüz. Patlatacağım her, her şeyi. Tabii ki gücünüz yeterse. Yeter yeter, çok kilolu. Yeter. Ve artı artı. Öğretmenim ama siz şimdi böyle şey yaptınız da patlatmazsınız değil mi? Yani yırtmazsınız popitemizi. Oo! Ya çok eğlenceliymiş. Tam benlik. Çocuğum iyi misin? Bir yerinde bir şey var mı? Bak yine ben seni düşünüyorum, Allah Allah. Bana o kadar kilolu dedin. Ay ne yapayım öğretmenim, kilolusunuz işte. <clears throat> Tüyleriniz çok kabarık öğretmenim. Çok güzel aslında. <laughs> İyi misin çocuğum? Aman ben maymunum. İyi olmayacağım da kim iyi olacak? Uf, bana bir şey olmaz. Wow. Ay çok iyiymiş arkadaşlar. Öğretmenim beni izliyorsunuz. Ay ben büyüye gidiyorum. Oh. Kahve öğretmen de oradaymış. Neyse bırak. Of, top oynasak daha iyiymiş. Bunlar çok sıkıcı be. Öğretmenler de geliyor. Of. Aynen öyle. Of, bunlar tam eziklere göre ya. Öf, yeter artık. Öğretmenler de geldi. Hiç de güzel değilmiş bence. Of, sıkılmaya başladım ben de. Keşke yeni bir şey olsa. Top oynasak mı? Aa, biz de o zaman bebeklerle oynayalım ya da minişleri, ne dersin? Ya of, teddy bear. Teddy bear. Teddy bear istiyorum ben. Ama neyse, bunlardan da sıkılırız sonra. Of, ne olsa acaba? Ay teddy bear alalım işte ya. Of. Of kanka gel. Aşağı katta top vardı. Bırak gel. Aynen kanka. Oh pardon. Ay biz de minişleri ve oyuncak bebekleri alalım gel. Oo, gitti. Neyse. Of, ben de minişlerle oynayayım. En azından onlar daha iyi. Beni de bekleyin kızlar.
Ne? Of, gerçekten şu parkuru hiç e, çok seviyordum ama bunu hiç sevmedim. Kankalar top oynayalım ve parkura gidelim. Eee ne yaptınız? Çocuklar nerede? Ne? Çocuklar nerede? Oyun alanına gitmişler. Biz de ne yapıyorduk? <laughs> ee, biz de eğlenmeye bakmıştık. Ne? O kadar para boşuna mıydı? Ay bana bir şeyler oluyor. Müdür bey! Müdür bey! Bu çocuklar doyumsuz, doyumsuz.